Mesela konuya lige terfi eden görme engellileri tebrik ederek başlıyoruz. Mustafa Çakmak'a. Kardeşlerimi tebrik ediyorum. Biliyorsunuz biz görme engelli kardeşlerimizle sürekli beraberiz. Ee, birlikte faaliyetler planlıyoruz. Gerekli destekler veriyoruz. İlimizin değerli iş adamları onlara sahip çıkıyorlar. Örnek bir çalışmanın içerisindeyiz. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Bugün de lige çıkmalarının şerefine e, kervan pastanelerimiz onlar onunla bir yemek tertip etmiş. Bizi de davet ettiler. Ben de zevkle, şerefle geldim. Ben yolları açık olsun diyorum. Başarılarının devamını diliyorum ve bütün iş adamlarımızı da spora, engellilere sahip çıkmaya davet ediyorum. Bu vesileyle tüm hemşehrilerimi saygı, muhabbetle selamlıyorum.
Tabii görme engelli kardeşlerimiz bizim her şeyimiz. Ee, biz Mustafa Başkanımla beraber e, şehirden ayrılmadan önce e, biz burada beraber kendilerinden söz aldık. Dediler ki biz mutlaka şampiyon olacağız. Çok şükür üçüncü olarak geldiler Kahramanmaraş'ımıza. Ee, tabii biz de Kervan Lezzet Grubu olarak, Kervan olarak her zaman biliyorsunuz hem sporcunun yanındayız hem S T K gruplarının yanındayız. Biz de kendimize düşen görevimizi bir şekilde e, ifade ettik, yaptık. Bugün de burada bunun finalini gerçekleştirdik. İçişleri Komisyonu Başkanımız Celalettin Başkanımızla beraber. Şu anda çok mutluyuz, çok gururluyuz. İnşallah bundan sonraki süreçte e, Mustafa Başkanım e, birincilik için bize söz verdi. İnşallah onu da e, birincilik aldığında tekrar kutlayacağız. Ben e, Mustafa Başkanıma, e, yönetim kurulu ekibine çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Bir yıl boyunca çok ciddi manada emekler ettik bu pandemi süreçlerinde. Ee, İçişleri Bakanlığı'nın çıkartmış olduğu yasalar çerçevesi içerisinde de sporcularımızın sağlığını kontrol altında tutarak inanılmaz bir antrenman yaptık. Görme engelli sporu normal spordan daha zor bir spordur. Görme engellileri rehabilite anlamında spor yaptırdık ve e, diğer ildeki görme engellilerle yarıştırarak Kahramanmaraş'ın e, görme engellileri gururlu bir şekilde memleketimize kupayı getirdiler. Ben e, bugün bizi burada yalnız bırakmayan Sayın İçişleri Komisyon Başkanım Celalettin Güvence ve bizim spor kulübümüzü Türkiye Görme Engelliler Derneği Kahramanmaraş Şube Spor Kulübümüzü destek veren iş adamımız Sayın Sami Kervancıoğlu'na ve Kervan Lezzet Gıda, Gıda Grubu'na çok teşekkür ediyorum. Bundan önce de yanımızdalardı. Bundan sonra da yanımızda olacaklardır. Allah hepsinden razı olsun. Bütün iş adamlarımızı engelli sporuna yardım konusunda desteklerini bekliyoruz. Tekrar komisyon başkanımıza, Sami Kervancıoğlu'na çok çok teşekkür ediyorum.